TEKYAZXpert Sac Açınım modülü ile klasördeki tüm saç parçaların, arka plandaki açık parçaların veya belirli parçaların DWG veya DXF dosyalarını alabilir, montajın tamamını DWG veya DXF formatına çevirebilirsiniz. Rapor ekranına her parçanın resmini ekleyip kaldırabilir ve işlem bilgilerini gösteren kolonları kişiselleştirebilirsiniz. DWG veya DXF çevirme işleminde saç parçaların hangi konfigürasyonlarının işleneceğini seçebilirsiniz. Rapor ekranına eklenecek resimlerin boyutunu ayarlayabilir ve çevrim tamamlandıktan sonra resimleri ekle komutuyla izometrik görünümleri eklediğinizde açınım resimlerini ayrı bir kolona dahil edebilirsiniz. Raporda kullanılan bilgiler için birim çevrimleri yapabilir ve sipariş adedini çevrim sırasında ilgili konfigürasyonun kullanım miktarıyla çarparak dosya adına ekleyebilirsiniz. Ayrıca SolidWorks açınım unsurundaki köşe uygulaması özelliğini değiştirebilir ve çentiklerin sağlıklı olması için bu seçeneği aktif edebilirsiniz. Notların DWG veya DXF'e doğru aktarımı ve çevrim sonunda teknik resmin kapatılmaması için ilgili ayarları aktif hale getirebilirsiniz. Montajdaki zarf olarak işaretlenen komponentleri çevrim işlemine dahil edebilir veya hariç tutabilirsiniz. Excel raporu kaydederken uyarı görmek için bu seçeneği aktif edebilirsiniz. DWG veya DXF dosyaları parça dosyasının bulunduğu konuma veya belirlenen bir konum altına kaydedilir. Talep halinde çıktı konumunda 4 farklı alt klasör oluşturularak dosyalar bu klasörlere kaydedilebilir. TEKYAZXpert, dosya isimlerini daha anlaşılır hale getirmek için değişkenler kullanmanıza olanak tanır. Her metin kutusuna çekmek istediğiniz özel özelliğin adını yazarak dosya ismini özelleştirebilir, dosya uzantısını belirleyebilirsiniz. Ayrıca her saç gövdesini ayrı bir dosyaya kaydedebilir veya tüm gövdeleri tek bir dosyada birleştirebilirsiniz. Görünümleri ters çevir komutuyla saç gövdenin tasarımında belirlenen sabit yüzü ters çevirebilirsiniz.
Montajdan saç açınımı alırken çentik kesim unsuru parçada kalır. Bu nedenle çevrim sonrası montajı kaydetmeden kapatmanız önerilir. Açınım görünümüne ek olarak gövdenin istenilen özelliklerini yazdırabilir, notların ebatlarını değiştirebilir ve her büküm çizgisinin başlangıç ve bitiş noktasına özelleştirilmiş markalama çizgileri ekleyebilirsiniz.